Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 16 Mayıs Pazar. Arabi aylardan 4 Şevval 1442. Bugün son Osmanlı Padişahı Vahdettin'in vefatı 1926. Kim bir kötülük yapmak isteyip sonra bundan vazgeçerse Allah bunu tamamlanmış bir iyilik olarak kaydeder. Şayet kötülük yapmak isteyip sonra onu yaparsa Allah o kötülüğü sadece bir günah olarak kaydeder. Bir ayet. Her insanın sorumluluğunu omuzuna yükledik. Kıyamet gününde insana açılmış vaziyette önüne konulacak olan bir kitap çıkaracağız. Oku şimdi kitabını. Bugün kendini yargılamak üzere kendi nefsin yeter. İsra Suresi. Soru cevap. Şevval orucunun hükmü nedir? Ramazan ayından sonra Şevval ayında 6 gün oruç tutmak müstehaptır. Peygamber Efendimiz kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayında 6 gün ilave ederse sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur buyurmuştur. Şevval orucu peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir. Ramazan ayında tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan ayında tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan ayında tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Şevval orucu ise nafiledir. Bir oruçta hem kaza hem de nafile tutmak üzere niyet etmek geçerli olmayacağından Şevval ayında tutulan oruç da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olur. Vesselam.